Merhaba sevgili kitap dostları. Bugün size bir dönem Ankara Barosu ve Barolar Birliği Başkanlığı yapmış Vedat Ahsen Coşar'ın Dorlion Yayın Evi'nden çıkan Hukuk, Adalet, Etik ve Siyaset Üzerine isimli deneme tarzında yazılmış kitabını tanıtmaya çalışacağım. Arkadaşlar, kitap yazarın hukuku merkeze oturtarak belli konulardaki fikirlerini, düşüncelerini bizimle paylaşmasından oluşuyor. Kitapta neler var diye sorarsanız kısaca birkaç tanesinden bahsetmek istiyorum. Üstadın değişik zamanlarda çağrıldığı ve değişik konuları içeren konferanslardaki konuşmalarının tam metni, kitap incelemeleri, dünyada fikirleriyle, yazılarıyla tanınmış düşünce adamları hakkında yazılar ya da onların yazıları, hukuk eğitimindeki problemler ve çözüm yolları, avukatlık mesleğinin dünü, bugünü ve yarını, arabuluculuk, uzlaşma, vakıflar, anayasa, sivil itaatsizlik, ifade ve basın özgürlüğü, siyasi partiler, film önerileri gibi birçok konuda yazar bizimle fikirlerini ve düşüncelerini paylaşmış. Arkadaşlar, yazar bir hukukçu, eğitimci ve bu ülkenin bir evladı olarak Sofokles'in deyimiyle şu kısacık ömürde dirilere yaranmaya değer mi ilkesinden yola çıkarak ülkedeki veyahut da dünyadaki bazı problemlere parmak basıp sadece tespitle yetinmeyerek çözüm önerileri de getirmiş. Bunun bir tanesini sizlerle paylaşmak istiyorum. Öncelikle rekabete dayalı sağlıklı bir ekonomik ve sosyal yapı, istikrarlı bir siyasi ortam inşa etmek ve bunun için de önce bozulan toplumsal barışı yeniden sağlamak, farklı siyasi görüş ve tercihlere bağlı olan yurttaşlar arasındaki güven bunalımını ortadan kaldırmak gerekir. Bunlar kadar önemli olan bir diğer husus, bozulan adalet sistemini, yerle bir olan hukuk güvenliğini ve hukuk devleti ilkesini yeniden tesis etmek, adından başka hiçbir şey kalmayan yargı bağımsızlığını ve tarafsızlığını ivedi olarak ayağa kaldırmak gerekmektedir demiş yazar. Yazar yazılarında birçok fikir, siyaset, düşünce ve tarihçinin, aktivistin fikirlerinden, düşüncelerinden ve yazılarından paylaşmış, onların kitaplarından alıntı yapmış arkadaşlar. Üzülerek söylüyorum ki buradaki birçok bahse konu kitabın okumadığımı bırakın, adlarını bile birçoğunu yeni duyduğumu söyleyebilirim. Bu da benim bir hukukçu olarak utancım olsun. Ama en kısa sürede notlarını aldım çünkü en kısa sürede bu kitapları edinip okuyup sizlerle de paylaşmaya çalışacağım. Arkadaşlar, kitapta birçok satırın altını çizdim. Bu çizdiğim satırlarını da gerek Instagram hesabından gerekse de Twitter hesabımızdan sizlerle paylaşmaya çalıştım. Kitap ile ilgili ayrıntılı bir fikir edinmek istiyorsanız bu hesaplara bakarak da kitapla ilgili daha çok bir bilgiye sahip olabilirsiniz. Bu bahse konu satırları, çizdiğim satırlardan bazılarını sizlerle paylaşmadan önce arkadaşlar kitapla ilgili olumsuz bir eleştirimi de söylemeden geçemeyeceğim. Kitap avukatlar için mutlaka okunması gereken kitaplardan. Yani avukatlar çok rahat bir şekilde kitabı okuyabilirler. Bunda şüphe yok. Ancak kitabın geniş kitlelere ulaşmasını istiyor iseniz kitaptaki belli konuların, belli yazıların bence kitaptan çıkartılması gerektiğini düşünüyorum. Mesela Obama'nın Harvard dergisine yazdığı bir yazı var. Onun dışında Amerika'daki avukatlık sistemiyle alakalı bir yazı var. Yazarın bir mahkemeye sunduğu vakıflarla ilgili bilirkişi raporu var. Arabuluculukla ilgili bir yazı var. Bunları ve bu birkaç tane ekleyebileceğiniz birkaç yazıyla bunları kitaptan çıkarttığınızda kitabın çok daha geniş kitleler tarafından ilgi uyandıracağını ve okunacağını düşünüyorum. Üstad kendi bilgi birikimini Mevlana'nın sözüyle bir mum diğer bir mumu yakmakla kendi ışığından bir şey kaybetmez ilkesi gereği bizlerle paylaşmış. Teşekkür ediyoruz. Özellikle hukuk ve adalet adına kötü bir zamandan geçtiğimiz şu dönemde yazarın gerek sorunlara tespit açısından gerekse de bu sorunların çözümü açısından bizlerle paylaşımı gerçekten takdire şayan. Ülkemizde bu tarz entelektüel ve aydınların daha çok bu konuda fikirlerini bizlerle paylaşmasıyla daha güzel günlere çıkacağımızı düşünüyorum. Biraz önce de bahsettiğim gibi kitapla ilgili belli yerlerin altını çizmiştim. Sizi çok da sıkmadan birkaç tanesini sizlerle paylaşmak istiyorum arkadaşlar. <clears throat> Fareed Zakaria, Özgürlüğün Geleceği, Yurtta ve Dünyada İlliberal Demokrasi isimli eserinde devamlı şunları yazıyor. Demokratik yönetimin özünün çoğunluğun mutlak egemenliği oluşturmakla demokraside baskı tehlikesi topluluğun çoğunluğundan gelir. Birey ve azınlık haklarının korunması için var olan ve bilinen önlemler alınmadığı takdirde gelişmekte olan ülkelerin geride kalan son 10 yılda yaşadığı demokrasi deneyiminde görüldüğü üzere çoğunluk kimi zaman sessizce, kimi zaman gürültülü biçimde kuvvetler ayrılığı ilkesini eritir, insan haklarının kuyusunu kazar, hoşgörü ile adalet geleneklerini yozlaştırır. Size bir şeyler hatırlatmıştır diye düşünüyorum. Mujika'nın zımbırtılar dediği, gücün kimde olduğuna bağlı olarak yön, yer ve tavır değiştiren insanlardır. Dün orada, bugün burada olan, yarın başka, çok daha başka yerlerde olacak olan insanlar. Arkadaş pozunda, dost pozunda, bilmem ne pozunda olan insanlar. Miadı dolduğunda, son kullanma tarihi geldiğinde, ihtiyacı kalmadığında arkadaşını da dostunu da harcayan, elden çıkaran insanlar. Yolda bulduklarını, yola çıktıklarını değişen insanlar. Dün orada, bugün burada, yarın başka yerde olan insanlar. Modüler mobilyalar, eşyalar gibi her gün yeri, yönü, şekli, düzeni değişen insanlar. Modüler insanlar yani. Etrafınızda siz de benim gibi bu tarz arkadaş ve dostlardan mutlaka görmüşsünüzdür. Bir diğeri John Stuart Mill'in 1859 yılında yazdığı Özgürlük Üstüne isimli abidevi eserinde söylüyor. Bir fikrin susturulması, fikri susturulan insandan daha çok insan cinsine, yaşayan nesle olduğu kadar gelecek nesillere karşı da haydutluktur. Şayet bir teki hariç bütün insanlar aynı fikirde olsalar ve yalnız bir kişi muhalif fikirde olsa, nasıl bir şahsın elinde kuvvet olsa, insanları susturmaya hakkı yoksa, insanların da bu tek kişiyi susturmaya daha fazla hakları yoktur. Evet. John Rawls Bir Adalet Teorisi isimli eserinde şunları söylüyor. Düşünce sisteminin bir gerçeği olarak adalet, sosyal kurumların en önde gelen erdemidir. Eğer adalet bir bütün olarak toplumun refahını sağlayamayacak ise, hiç kimse adalet üzerindeki bozulmalara sahip çıkmamalıdır. Zira adalet, başkalarıyla paylaşılan daha büyük bir iyi için hak olarak kabul edilen özgürlük kaybını reddeder.
Bundan dolayı adil bir toplumda yurttaşların eşit özgürlükleri çözümlenmiş olmalıdır. Adalet tarafından korunan haklar sosyal menfaatlerin hesaplanmasına ve siyasal pazarlıklara konu olmamalıdır. Aynı şekilde adaletsizlik sadece daha büyük bir adaletsizlikten kaçınmak için hoş karşılanmalıdır. İnsani faaliyetlerin birinci erdemleri olan hakikatten ve adaletten asla ödün verilmemelidir. İnsani faaliyetlerin birinci erdemi olan hakikatten ve adaletten asla ödün verilmemelidir. Böyle bir ülke arzuluyoruz, böyle bir adalet sistemi arzuluyoruz. Son olarak bir şiirle bitirmek istiyorum. Arkadaşlar, çok biliyorsunuz şiirde paylaşmıyorum sizinle. Envari Şoli'nin Sadi'nin Gülistan'ı için yazdığı ön söz ile bitirelim demiş yazar. Ben de sizinle paylaşıyorum. Bir dünya malı elinden gittiyse üzülme buna, hiçtir o. Ve bir dünya malı geçtiyse eline sevinme buna, hiçtir o. Önünden geçer acılar ve zevkler, geç dünyanın önünden, hiçtir o. Kitapla ve sağlıcakla kalın. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı izleyip beğenmeyi unutmayın sevgili kitap dostları.